Didem. Didem bak eminsin değil mi? Antalya'ya gidiyorlar.
Ya mesajı gördüm diyorum.
Neden bize yalan söylesinler ki?
Ay saf mısın? Tabii benimki burada rahat edemedi gözdesiyle.
İyi de Mert'le Ergün neden çağırsın?
Ne bileyim. Ya belki kız yanında arkadaşlarını falan da getiriyordur.
Ergün bana yalan söylemez. Söyleyemez.
Zeynep söylemiş işte. Ay sen zaten çocuğa dört ayda bir verirsen olacağı bu. Kızım ben sana ne dedim? Erkek milletini beş dakika boş bırakmaya gelmez.
Sen boş bırakmıyorsun da ne oluyor? Ha?
Aa, tamam ama ben de en azından cenazenin yalan olduğunu öğrendim.
Abi inanmıyorum size. Cenazeye gidiyoruz bir de değil mi? İnsan bir şey söyler, bir çanta falan hazırlardım kendime.
Hiç bana bakma abi. Bütün organizasyon yetti.
Beyler hiç merak etmeyin. Çünkü size unutamayacağınız bir gece geçirteceğim.
Ah.
Beyler, ben gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü bu benim ilk bekarlığa veda partim.
Canım kıyamam sana. Süper, hayırlı olsun. Allah'ım nelere vesile oldu. Allah'ım ya.
Ya yok
Çok zavallısın bazen ediyorum. Neyse bunlar da geçer.
Kızlar yok yanlarında.
Ben bu Ergün'ü boşayacağım ya. Kesin boşayacağım. Bak görürsünüz.
Bir şey söyleyeceğim. Belki de cenazenin kalkacağı yer değişmiştir son dakikada ha? Ne? Olamaz mı?
Beyefendi, lütfen telefonunuzu kapatabilir misiniz?
<laughs> Hiç sorun değil. Kalkış modunu aldım.